You call it a clean break. Do you feel the vibes, baby? Do you feel the vibes?
Merhaba arkadaşlar, ben Barış ve bugün yepyeni video karşınızdayız. Bugün Skywars oynuyoruz. Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Aziz var.
Merhaba arkadaşlar. Ve La, tamam, o senin sözün.
Ve bugün takımlı Skywars oynuyoruz.
<laughs> Aynen. Ve çok fena taktiklerimiz var bugün.
Aynen. Ee, bu takımlı Skywars'ta taktik yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü taktik hayat tutuyor insana. Bu, bu arada sana üstte kılıç ve şey koyuyorum.
Aynen öyle, ben hemen aşağı. Tamam.
Ee, blok koyuyorum. Ben de Iron Helmet'ımı giyiyorum.
Al sen de o zaman şunu.
Blok biraz e, sen al şu yarısını. Attım da.
Tamam tamam, blok on altı tane var. Onları al gel sen.
Tamam. Neyse, blok bitince söylersin. Çok zaman kaybediyoruz çünkü böyle yaparken.
Gel ortaya gittik hemen.
Gittik mi ya?
Evet gel.
Bu taktik yaparsak arkadaşlar kazanıyoruz bu arada, öyle güzel bir hani zaten biz gece gündüz kanka bunu oynuyoruz değil mi?
Bir kişi ortada. Ah, kartopu atıyor mu? Atmıyor. Kanka sen atma şunu. Sen koyma.
Niye?
Sen kolla beni. Gel.
Tamam.
Aha, alınmamış.
O güzel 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 güzel. Adam onu alıyor. Hop. Aziz.
Geliyor bir kişi daha. Dikkat et. Geri kaç, geri kaç.
Aziz. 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 Aziz.
Aa! Öldürdük. Golden Apple yiyorum. Dikkat et. Adam arkanda değil. Geliyor ama bir kişi buradan. Gapple'ın var mı?
Hayır hayır hayır. Kaç kaç. Aziz. Dur.
Aa, öldüm.
Aziz.
Ölmedim. Öl.
Hayır. Aziz koruyamadım.
Neyse. Taşınma ihtimalim var ama.
Abi dur.
Karşıda iki kişi var. Karşında iki kişi geliyor. Alırsın onları be, zırhı yok. Aldın. Lav koydu.
Yaz yazık. Ö öldür.
Baya canını bile götürdüler aslında. Ar Yok lan, spectator'mış o.
Ya oh!
Aha!
Oh! <laughs> Başa koyulacak bir şey.
<laughs>
Değil mi? Abi ben bir şey diyeyim mi?
Ortada adam var. Tam ortada adam var.
Bir şey diyeyim ben Abi ben ona gitmem.
Dikkat et bak, gördün mü camın orada. Gitme zaten.
Kanka ben düşeceğim diye klavyeyi falan bıraktım, bir baktım taşa düşmüşüm. <laughs> Vallahi ne mutlu oldum biliyor musun?
Bu arada arkadaşlar Barış'la e, insansız olmayan bir şekilde çok aşırı taktiksel oynuyoruz.
Adam geldi.
Adam lan alsana, adam spek şey lan. <laughs> Bak.
Spek gibi, harbiden de spek gibi duruyor kanka.
Adam böyle bakınıyor.
Spek daha çok vurur düşün yani.
Kanka chestplate chestplate yok mu güzel ya?
Yok kanka.
Sen Fire Aspect mi kullanıyorsun be?
Aha.
Güzel lan herhalde o, ben de mi onu kullansam?
Kanka işe yarıyordu, şu an Sharpness'a geçtim.
Abi boğazım çok fena ağrıdı be. Bu arada aşırı derecede taktiksel oynuyoruz Barış, onu söyleyelim.
Norm normaldir. Çünkü taktiği olmadan kaybediyoruz.
Ee,
Mesela biz Aziz şu an Aziz hani sadece Aziz'in ölmesi bir şans.
yani yani birimiz ölse bile birimizin taşıması lazım zaten. Ee, bu arada mesela Barış e, saldırı, saldırıcı A D carry gibi düşünün. Ben de tankım.
Yani. Yalnız bu adam çok iyi bir şey yaptı.
Ee, bu arada üç kişi kalmış.
O adam oraya nasıl gitti?
iki yok, biri orada. Arkanda biri var. Arkanda biri var.
Abi komut için sağ ol.
Ah, bak üstüne atlayabilir, dikkat et.
Atlasın, atlarsa onun zararına.
Aa, bak kar topu biter onun, ben sana söylerim de şimdi fake de atabilir.
Bekle.
Bak ortayı kolluyor şu an, dikkat et. Aslında kar topuyla seni bir şey yapamaz o, tamam.
Aynen, kartopuya düşüremez.
Ama zırhı biraz iyi yani. Dikkat etmem. Pantolonunda kask yok lan, alırsın belki. Helal.
Ve G G işte bu be.
Evet, bir de bir.
<sighs> Sevindim. Bir de bir. Ve dokuz kill mi?
Oo helal.
What the? <laughs> Ne yapmışım lan?
Dediğimiz gibi satmadık. Birimiz ölünce bile taşıma ihtimali var diğer kişinin.
Hani zaten hani mesela ben kazandıysam tak Aziz aynı takımdaysak Aziz de kazanmış oluyor.
Yani komut veriyorum zaten. Ölen de komut vermesi lazım. Komut, komut, komut çok önemli zaten.
Ve iyi komut vermesi lazım. Yani ama böyle birazcık fail'lar olabiliyor. Spectator komut verirseniz adam heyecanlanıp aşağıda falan <laughs> düşer yani.
<laughs>
<laughs> Bu Aziz'in şeyci. Bu da doğma alanı.
Aynen.
Ee, burada iki adam kanka, tamam ben şey diyorum.
Ben odun aldım hemen. Kılıç çıktı, güzel. Ee, odun, odun getir, odun getir, odun getir.
Yalnız bende şey var, Stone Sword var.
Bende aynı sword var.
Ama Stone Sword Sharpness'lı.
Tamam.
Tamam.
Odun getirdin mi?
Evet çabuk.
Ver. Ay, yan tarafa gideceğiz adamlara.
Tamam benim armoruma gerek yok. Ama adam çabuk kanka. Tamam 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 atladım ben.
Atla.
Hop düşecektim. Of.
Helal.
Abi chestplate chestplate acil.
Giy armor'ı, gir armor'ı, gir armor'ı.
Abi bana iyi chestplate versene. Heh.
Adam geldi.
Oha.
Yuh, böyle ne yapayım lan?
<laughs> Aynen hepsi bize geldi ve benim kılıcım takıldı yine.
Hepsi bize geldi lan.
Neyse kanka bir tane daha odayı çekmen için dur lobi çekeyim bir.
Aha.
Direkt videoyu durdurmuyoruz arkadaşlar. Direkt oynuyoruz.
<clears throat>
Neyse şu an bir el kaybettik. Ama bir elde kazandık.
Aynen.
Ee, bakalım bu el ne yapacağız. Normalde bayağı iyi oynuyoruz da böyle videoda konuşunca falan bazen konsantre bozuluyor.
Aynen öyle. Yani biraz zorlanıyoruz tabii. Bize hepsi bir anda geldi mi zaten her zaman taktik işe yaramıyor.
Abi bir de kanka aynen bütün adamlar geldiği için öldük zaten de şey. Bu ee, Skywars bir değişik video abi, izleyenler de heyecanlanıyor.
Aynen.
<laughs> Çünkü biz heyecandan böyle bir ses tonumuz falan da titriyor öyle.
Ah. Odunları aldım ben.
Tam armorları bana ver, iyiydi.
Al şunları. Al, kaskımı da çıkardım.
Tamam.
Kanka al, adam yan tarafa atlamış hemen.
Kanka tamam. Dur dur kol, kolladım.
Koru beni.
Da adam sana şey atacak, dur.
Atmayacak, atmayacak daha. Dur, oltası var. Çok iyi be, çok iyi be.
Ne dedi bak çocuğun Aziz'in ağzı yamuldu, gördünüz mü arkadaşlar?
Adam geldi.
Şöyle bir aldım ki. Kanka armor ver, armor. Adam adam adam.
Al.
Oh.
Attı.
Oha.
<laughs> Ortaya gönderiyorsun sana.
Oğlum. Oğlum çabuk lan çabuk.
Canın ne kadar?
Canım benim görüyorsun işte. <laughs> Kanka yalnız herifi nasıl vurduk lan öyle?
Adam Abi adam zaten ikimiz birden vurduk ya, uçtu gitti.
Dur.
Oltam var benim.
Benim de. Bloğum hiç yok benim ya. Ben neden kendim blok almadım?
Ee, kanka.
Alsana biraz blok.
Dur ya.
Sen ölürsen sıçarım oğlum ben. Bloğum yok.
Gel.
O da gitti.
Oh, <laughs> harika.
Aa,
Dur oradan kartopu alsın.
tam kar topuymuş. Hiç sıkıntı yok. İki tane diamond'ım var.
Güzel. Enchant basarız.
Ses tonu değişti. Al şunu.
Diamond var.
Koru beni. Ay anasını yanlış şey yaptım.
Koru, koru, bence koruyamayacağım bu şekilde. Nasıl koruyabilirim? Adam direkt oraya gitti kanka. Bence oraya yol açalım. Şu atlarken falan ben kork... Aa, adam arkamızdan geliyormuş kanka ama. Kan dur dur dur.
Keserim herhalde ya. Öldüm.
Hayır ölmedin.
Biliyorum zaten, şaka yaptım.
Dur şuradaki adamı da alalım.
Ah.
Tamam.
Al şunu.
Güzel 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 güzel.
Sharpness iki tamam.
Arkamdan herif mi geliyor? Birisi aşağıda yalnız.
Aşağıda aynen. Aşağıda gidelim mi gitmeyelim? Be- bekle beklesin orada.
Gitmeyelim gitmeyelim.
Aa adam. Bir kazıyor kazıyor alttan kazıyormuş tamam.
O çok korkuyorum ya.
Bu arada ses kasmak dönemi. Şuradan iki adam geliyor Barış.
Dur Aziz dur, bensiz girme. T N T patlatıyor.
Alttan mı patlatıyor camı?
Herif psikopat lan.
<laughs> Deli çıktı lan adam.
Val aşağıda hiçbir yer kalmadı baksana.
Eh, helal. Kanki şurada adalarında üç kişi var, bir de alttaki mal var.
Abi şu aşağı bak, aşağı aşağı bak bak.
Gördüm kanka da ne yapalım ya. Adam Blaze'ini bırakmış aşağıya.
Kanka herifi alak mı?
Neredesin sen? Seni kaybettim ben. Adam geldi orada, ortaya adam geldi orada.
Lan oğlum.
Aa gel ortaya ortaya.
Tamam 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 tamam. Heyecan yapma anasını satayım. Aldım ben.
Diğeri nerede?
Hiç bilmiyorum.
Siktir et o zaman. Adam geldi, adam geldi, adam.
Dur dur dur. No heyecan. Oha herif hack.
Hacker. Hacker çöz. O ne hack be? Abi yuh.
Ya abi. Abi kılıcım takıl.
Abi adam hacker ya.
Abi hacker çıktı önümüze.
Alıyorduk oyunu, yoksa alıyorduk. Harbi diyorum alıyorduk ya.
Alırdık abi, herif nereden vurdu bana gördün mü?
Görmedim zaten üç kalbi kaldı ona rağmen.
Of be. Çek bir daha odaya abi.
Bunu aldık say abi, bunu aldık say harbiden ben bunu kaybettik saymam.
Bunu al. Ben de abi çok iyi oynadık çünkü. Önemli olan iyi oynamak da herif baksana ebesinin amından mesela vuruyor.
Abi bende nasıl gözüktü adam biliyor musun?
Ha.
Adam vurmuyor ama canımız gidiyor.
Yo adam vuruyordu bana.
Bende işte vurmuyor gözüktü adam.
İşte birisi psikopat T N T patlatıyor, biri geliyor anasını satayım hack açıyor.
Herhalde oydu oğlum o T N T patlatan.
Yok o değildi. O muydu? Oydu oydu oydu.
Gel kanka yana gittim ben.
Kan kılıç bulmuştum sana ama.
Adam daha bak chestlerini toplarken ortada yan tarafta kestim ikisini de.
Öldüm. <laughs> Bana bak.
<laughs>
<laughs> Bir şey var mı kanka item? Al sana.
Adam sesi duyuyorum. Adam sesi değil. Adamlar geliyor.
Tamam. Tamam sakin olacaksın ya. Olacaksın ya.
Al şunu.
Çok çok işime yaradı. Ha oha.
Kar topu atıyorsun. At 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 at.
Pardon abi.
Daha güzel at, daha güzel at, daha güzel at. Abi adamlar daha chestleri toplayamıyor.
Aha aha aha. Salaklara bak. <laughs> Bir adam geldi ikisine daldı öldürdü lan.
Ne oldu? <laughs> Çok güzel.
Kanka birimiz kartoplasın birimiz dalsın.
Bir dakika ben ben gidiyorum.
Tamam ben kartopluyorum.
Attım kafa, attım kafa, attım kafa, attım kafa, attım kafa. Kanka çok geç geliyorsun ya.
Kanka ne yapayım? Sen çok hızlı giriyorsun. Ben bir geçilmiyorum.
Neyse altı kişi kaldı.
Ah.
Ortada ikili team var. Alırsın alırsın, ben ikili team'i çok kez kestim ya.
Sen kestin kanka.
Kask yok muydu oğlum ya?
Benim oyunum takılıyor kanka. Kask mı? Sa- galiba yokmuş.
Abi Blaze atıyor sana.
What the fuck you? Blaze'e bakar mısın abi? Bunun ben ateşine geri...
Yok artık.
Öldüm ha.
<laughs> Amına koyayım.
Cana bak, canıma bak.
Abi bu timler fela... Ha ortada var ya, üf.
S- Kapışmak mı var?
Tim attı yalnız onları yine. Heal potionlarını mı attı dersin. Adamlar bizim gibi tim ha. Ama alabilme şansı. Aha lan gir gir.
Oo! Öbürü nerede?
Güzel, iki kişi kal bir kişi kaldı. Bakıyorum, ışınlanıyorum adama.
Nerede? Nerede?
Kanka adam art odasındaymış, odasında. Bak karşındaki adada, baktın adada.
Tamam gördüm gördüm. Abi ben boş ver. Abi best clean up yaptım yalnız.
Kanka kılıcını mılıcını armorunu marmorunu okunu mokunu yayını okunu kartopunu az şu adamı anasını sik. Tövbe tövbe.
Tövbe aziz.
Tövbe.
<laughs>
Kanka enchantlı donmon yok mu ya?
Dur bakacağım işte.
Boğazım çok kötü ağrıdı yalnız ha. Abi boğaz gırtlak kısmı acıdı bir de, biliyor musun? Harbi mi? Yap bir gırtlak desen yapacağım şimdi.
<laughs> Ya. Yes. <laughs> Allah'ım ya.
Aa,
Kanka clean up'ın babasını yaptım yalnız, fark ettin mi?
aynen.
Da yayım yok.
Bu arada ee, kitle yüzde on iki bayan olmuş. Bayan izleyicilere de buradan şey olsun. Beyler diyorsak da kusura bakmayın, alışmaya çalışıyoruz ikimiz de.
Bazen beyler diyoruz çünkü alışmışız yani.
Yani ne yaparsın işte, erkek erkeğiz böyle. İlk açıyorsun kanalı, kız mı takip ediyor?
<laughs> Erkeği de takip etmiyor ki ilk açtığında.
Tamam. Barış <laughs> video çekelim.
Ha.
Bilgisayarımda ne var? G T A beş.
<laughs>
O, o dosyayı açmayalım. <laughs> Aa git git base'inde.
Allah'ım ya. Sağ.
Az.
<laughs> Oğlum çok iyiydi ya.
<laughs> üç oldu. Bence deminkiyle üç.
Üçtü abi, ben onu sayarım. Çünkü adam yani hack'i gördünüz abi. O adam hack değilse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Hack en olmadı kesin makro yani. O adam hack değilse makro.
Yok kanka, o herif de hack de abi. Herif çünkü
Hack'tir, ben hack değilse makro derim yalnız.
yani makro hızlı tıklıyor da herif yani şey vurdu. Daha herifi ben şey yapamıyordum. Vuracak mesafe yoktu, herif bana vuruyordu.
Aynen.
Abi neyse ama burada hack açacakları hiç aklıma gelmezdi ki ilk defa ben hack'le karşılaşıyorum.
Ben bu benim ikinci ya. iki veya üç olsa gerek. Hatta kendi videom da geldi.
Az gerçi kanka, bir bilindik bir server'a göre.
E tabi lan M C S G'de ne öyle öyle. Hatta bilmiyorum şimdi var mı bilmiyorum da.
Zaten yarın ban yerler.
Yani ban yemeği de.
Ben bu buradan ban yemek istemem abi şahsen. Baksana bu harika bir soru yani.
Oh. Al şunu lan.
Kanka azıcık item ver lan. Ha. Al şunu. Ya da senin bloğun var mı?
Aa, bu map yukarı map'iymiş. Sende var mı?
Var.
Çık yukarı. Bu map'in taktiği arkadaşlar yukarı.
Yukarı map'i ne abi? İsim koymuş herif.
Aynen. Bak şimdi adamı kafa atıyorsun kanka. Çabuk.
Ha burada yukarı map'i.
Aynen. Atla atla atla. Deştik. Tamam.
Kanka görmeden vuruyorum ha.
Abi herkeste Knight var, bir bende yok lan. Kaç para anasını satayım kiti ya.
Sende yok mu Knight?
Hayır. Dikkat et, kartop atabilir. Adam base'ine indi.
Kanka düştüm dur. Aziz dur. Aziz bak. Sonra gidiyorsun ölüyorsun.
Hiltim zaten hadi.
Dur. Tamam geldim.
Adam arkasına bakarken.
Geldim.
O gitti.
Tamam bu gitti.
Gel şunu ölüyorum.
<laughs>
Um,
Aziz bir şey plate var mı?
yok işte. Kendi chestplate'im var, adam bize geliyor.
Adam ay... Dur dur gelsin dur.
Geliyor, geldi.
Of aşağı düşüyordum Aziz. Of. <sighs> Chestplate.
Yok oğlum yok.
Ne bağırıyorsun?
Senin zırhın benden iyi zaten oğlum.
Yo.
At. Bu map'te ortaya giden bulamazsınız bu arada arkadaşlar.
Niye kanka? Herkes öyle İslam ediyor herkes birbirine. Kanka dur dur öleceksin. Kanka dur.
Allah dedim başıma geliyor daha.
Güzel. Oh.
Dört kişi kaldı, ikisi, biri şurada, diğeri düştü mü?
Kimseden chestplate çıkmadı mı? Ciddi misin ya?
Adam nerede ya?
Abi adamın chestplate'i çıkmadı mı?
Ha gel gel şurada. Düşmüştür aşağı, gel şunu keselim ya.
Abi heyecandan öleceğim yalnız ha.
Çünkü at.
Evet. Sen sana burada vursam ne olur?
Sus.
<laughs> Vuramıyorum ki.
Yürü. Senin ananı siktim çocuğu.
<laughs>
Öldüm lan. Ve dört.
Yarım kalbim var. Yarım kalbim.
Senin de bir buçuk G G yaz.
G G. Puan kasacağız.
<laughs>
<laughs> Puan kasacağız arkadaşlar.
Abi puan için dürüst oluyoruz.
Arkadaşlar <laughs> aynen. Ha o dürüst olma amacıyla mı?
<laughs> Galiba öyle bir şeydir.
Bir el daha tak kanka.
Kaç oldu? dört oldu değil mi?
Evet.
Bir tane kaybettik ama.
Aynen.
Yani beş oyunda şu an dört.
Aynen aynen. Bayağı iyi gittik.
Bu altı oyunda
Üst üste iki el kazandık ha. İlk eli kazandık değil mi biz?
ilk eli kazandık. İkinci eli kaybettik. Yani kazandık say mı?
Evet. Ee,
Tekrar hangisinde? İkincide mi? Üçüncüde miydi?
hatırlamıyorum. Birinde kaybettik ama.
İşte bir de vardı ama. Bir tane kaybettik ama tamam.
Tamam. İki el üst üste kazandık ama.
Aynen.
Güzel gidiyoruz ya. Senin videoda da böyleydik bayağı. Üst üste kazandığımız oldu.
Blok çıktı, kılıç orada mı?
Evet burada al.
Amına kodumun kılıcını almasan ne olur?
<laughs>
Hemen ortaya gidiyorum ben, sen şey yapa dur. Ee, onları topla.
Abi sonra ölüyorsun dur. Sharpness birli taş sword'um vardı da şimdi sana vermem.
Gel ortadayım.
Tamam. Ne çabuk lan. Oğlum sen hızlı düzüyorsun blokları.
İşte abi ben ondan diyorum ya ben blokçu olayım diye.
Az aşağı düştüm.
Kartop atıyor.
Şaka yapıyorum.
O kollaman lazımdı beni. K- Atsana kılıcı bu sırada.
Yeni geldim. Ha al. Ben şey yapayım, sen beni kolla diyeceğim de.
Ya kanka. Ay kartop atıyor. Çık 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 çık.
Of dur dur sen de orada durma. Sen düşersin.
Aman abi.
Düşersin.
Ah, siktir.
Ben ne dedim sana ya?
Abi geri gidiyordum.
Yarım saatte mi?
Abi adam da bu bak bu mesela kartopu görevcisi olabilirmiş.
<laughs> Kartı buyur. Ah siktir. Öldüm.
Oo.
<laughs>
Neyse.
Neyse ya.
Yani kaç oldu?
Ha?
Kaç dakika oldu?
Biliyorum, bakamıyorum.
dört yapabildik.
Dört mü?
Aynen altı elli dört.
Güzel. Ee, o şekilde arkadaşlar, hack'i saymadığımız için de altıda dört yaptık. Ah, güzel heyecanlı bir video oldu aslında. Yensek de, hem yendik hem kaybettik. Güzel oldu. Ee, ara sıra Aziz'e de böyle Team Skywars çekeceğiz.
Aynen.
Üstte Skywars videoları geldi.
Aynen.
Bunun sebebi çok e, sarmasıydı yani. Senin aynen deyip duruyorum, bir şey diyeceğim bence.
Ee, bir de şey böyle üçlü falan da çekebilirim ben kendi kanalım için konuşayım. Serdar falan da gelebilir. Ama onda böyle acımasız olacak, solo olacak benim mesela düşüncem.
Aynen aynen. Ee, mesela aynı çarda olup solo yapacağız arkadaşlar.
Aynen ve bildiğim biz birbirimize hiç acıma yok yani. İsme falan bakmayacaksın yani.
Aynen.
Kes abi, acıma yok. Mesela Barış'ı mı gördüm? Kes. Barış beni mi gördü? Kes. Arkalayacak mı? Arkala. O biçim yani. Zaten yapıyoruz biz bunları.
Mesela ben Aziz'e dün arkaladım. Çocuk bana demediğini bırakmadı yani. <laughs> Yani
Bildiğim bak adamı küstürür bu.
ya bir tek yani bir, bir tek ana bacı sövmedi, o kadar.
Psikopat edecek oğlum insanı. Psikopat hepsi. Hayır.
<laughs> Onun dışında her şey var.
Barış biz valla burada psikopat mıyız acaba? O kadar agresif mi oynuyoruz biz?
Kanka biz bir kopuyoruz ki birbirimizden.
<laughs>
Düşüyorsun. Niye düşüyorsun? Niye? <laughs> Biz video dışında video dışındayız.
Niye düşüyorsun? Niye?
Aziz adamı doluyor. La gel la gel.
Bak aynen, aynen. Videoda e, birazcık tabi düzgün olmaya çalışıyoruz. Videoda yine gel la gel adam öldüre gel.
<laughs>
Giriyoruz ya. Gel la gel amına kodum bot mu var düşüyor.
Allah. <laughs>
Dümdüz yolun diyor. <laughs> Mesela bak orada düştüm ya demin ben, adam beni kartopuyla aşağı attırdı.
Ya videoda almasak <laughs> ya o, o, o.
Video düştü.
Hani abi çok şey ya bu. King besletiyor insanı böyle ufaktan.
Aa, vallahi son zamanlarda bir sürü server Skywars yeni eklemiş ha aslında.
Bu sonraki en iyisi bence ya.
Yani M C S G falan da eklese aslında iyi edebilir. Bunları düşünmeleri lazım serverların. Ki Hypixel, Mineplex gibi serverlar düşünmüş. Öyle.
Aynen. Neyse videoyu da bitirelim çünkü büyük ihtimalle bir iki el e, kadar konuştuk.
Ah.
E, o şekilde Aziz'in kanalı zaten benim kanalımın hemen yan hemen yan tarafında en üstte Aziz Gaming, ona da abone olmadıysanız olun ki olmuşsunuzdur ama olmayan olsun yani. Neyse çok konuştum.
Aynen.
Aziz'le daha böyle değişik mini gamesler ve farklı oyunlar çekeceğiz. O şekilde kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.
Ben bu oyunu, ben bu oyunu hiç oynayamıyorum.
Şeye mi? Çerçeve.
Dur.
YouTube Silver Play butona benzemiyor mu?
<laughs> Kahverengi değil o.
Arkadaşına söyleyen mi? Bu ne abi?
Suya neden tutun? Neden suya tutun?
Lan ben çıkamadım bak. Şimdi burada ölürsem ağlarım ha.